Yani güzel olmuş. Korktum mu? Evet. <laughs> Zaten ben yani ben hani ben ben korku filmleri yani sağlam bir seri zaten bu. Çok severim. Bir de işin enteresan tarafı gerçek hikayelerden alındığı söyleniyor. Hani gerçekten böyle bir karı koca varmış. Ee, hani böyle paranormal olaylarla ilgilenen. Paranormal dedim ya. <laughs> Paranormal olaylarla ilgilenen. Ondan sonra onları çözen falan. Hani insanları kurtaran. İşte e, o tarz görünmeyen şeylerden böyle. O işi çözen, halleden e, karı koca. Bunlar gerçekten hakikaten varlar yani. İşin enteresan tarafı yani. Heh. Bir taraftan korkutan şey de o zaten. Ee, üçüncü film iki ilk ikisine nazaran e, yani ilk ikisi daha korkunçtu kesinlikle. Üçüncü film de korkunç ama üçüncü film daha şey kaçmış diğerlerine göre. Düşmüş yani. O korku seviyesi düşmüş. Biraz daha. Biraz daha diyeyim, yine korkutsa da. Ee, ama tabii ki seyredilir ya. Seyred, yine seyredilir ya. Yine seyredilir. Bekliyordum. Korkunç olmasını zaten bekliyordum. Zaten ben böyle tırsarak açtım böyle. <sighs> Ay. <laughs> Hazırım yani. Hazır bekliyorum. <laughs> Hazır bir şekilde bekliyorum korkmayı. Öyle seyrettim. Ee, yani öyle işte. Bir korku filmi severler izlesinler. Tavsiye ederim. Hatta bütün seriyi izlesinler izlemiyorlarsa, hiç izlemedilerse daha önce. Ay güzel güzel. <laughs> Güzel. Uzun süredir de korku filmi seyretmiyordum açıkçası. Hani bu filmi e, yani bayağı aslında e, bugün seyretmedim. Daha önce seyrettim ama videosunu bugün çekmek istedim ses kaydı olaraktan. Evet. Hani e, önceden daha fazla korku filmi seyreden bir insandım. Ama sonra işte bu ben şeyi sevmiyorum. Hani bu e, kanlı filmler var ya, onlar psikopatlık yani bence. Hani o birazcık o dereceye varıyor bence o. Birazcık o dereceye varıyor yani hani. Ondan böyle zevk alarak seyretmek bilmiyorum yani hani. E, bak meraktan seyredebilirsin. Onu hayır, onu anlayabiliyorum insani olarak merak edersin. Zaten izliyorsundur. Meraktan bakarsın. Ben böyle göz, gözümü kapatarak bakarım ben böyle. Yani kapatırım ama arasından böyle bakarım parmağım. <laughs> Kanlıysa yani. Ama kanlı sevmiyorum. Hayır. Ya bakarım hani kanlı bir şeyse aa. Yani tercihim sebebim değil o. Benim tercihim böyle şey olacak, cinli böyle ruhlu. O öyle şeyler olacak. Görünmeyen şeyler böyle. Ya da işte mesela bu şeytan filmi zaten The, The Exorcist. O var ya, zaten onu e, o kızı kimse geçemedi yani beni korkutmakta. E, muazzam bir şey. Ya bu, böyle bir surat değişimi, ses değişimi bilmem ne zaten. O filmden sonra bin dokuz yüz yetmiş üçteki, ondan önceki filmlerde var mı bilmiyorum böyle bir şey. Olması lazım ama hani özellikle o şeytan filminden sonra patlak veriyor bence. O tip e, hani surat değişimleri, ses değişimleri falan korku filmlerindeki.
O beni muazzam korkutan bir şeydir hani. Ee, yani o kızı da kimse geçemedi. Geçebileceğini de düşünmüyorum yani. Beni korkutma evresi olarak. <laughs> At the top of the list yani listenin başıdır her zaman. Bir de Exorcist'lerden başka bir film daha var. Exorcist The Beginning. O film, o filmdeki kız da muazzam bir, ya orada o filmdeki kadın muazzam ya. O da çok korkunç. Yani o filmdeki de hani ikisi de eşdeğer yani. Hani belki hatta belki o ikinci ya kadın daha korkunç yani, evet. Ee, hani böyle sırf görünmeyen şey değil yani, böyle bu tarz şeyler de görünmüyor. Ama hani mesela kızın içine bir şey giriyor, şeytan böyle falan. Kız suratı değişiyor falan, ses tonu. Oh yani gidiyorum ben böyle hani ne bileyim kanım çekiliyor hani bir şey oluyor yani. Vücuden bir şey hissediyorum yani. Korkuyu vücudumda hissediyorum. <laughs> Böyle ama tavsiye ederim. Bu arada o kadar saçmalıyorsunuz ki. Şunu söyleyen insanlar çok saçmalıyorsunuz ya. Hayret bir şey. Yok efendim işte sen korkuyorsan niye izliyorsun? İşte e, ya korku hem korkuyor hem izliyor. Tövbe yarabbi ya. Ya ne alakası var? Zaten sana o e, oradaki o zevki veren şey korkman. O adrenalini vücudunda sağlatan şey o korku zaten. Ya asıl zevk veren şey zaten senin korkuyor olman. Korkmayan insan, yani gülen insanlar var böyle. Ha, hiç korkmuyor. Oturuyor izliyor. Ha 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 diye işte şeytan filmi mesela. Ha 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 diye izlenebilecek bir film değil. Kusura bakmasın kimse. Hayır yani. <laughs> Ay. Ay. Tövbe estağfurullah. Ay. Yani e, ama öyle öyle insanlar da vardır yani. Ama sen asıl korkmak zevk aldıran şey esas. Ötekine komedi filmi gibi geliyordur. O da gülüyordur. Ondan zevk alıyordur mesela. Ya misal. Ama e, bu çok saçma bir argüman. Lütfen yani bunu yapan varsa dinleyenler arasında lütfen saçmalamayın yani. Lütfen rica ediyorum. Rica ediyorum. <laughs> Öyle korku filmi, korku filminiz geldiyse izleyebileceğiniz bir film. Eğer iki, ilk ikisini izledi, izlediyseniz bunu izleyin. Gerçi şöyle bir şey var. Aralarında bağlantı yok filmlerin bu arada. Onu da söyleyeyim. Ee, yani birinci, ikinci diye, üçüncü diye o şekilde gitmiyor. Yani ilk üçünde de her üçünde de farklı olaylar var. Ama yani ama bu seri midir? Seridir. Hani bir, iki, üç diye de seyrederseniz o şekilde öneririm yani. Öneririm ama izlemeseniz de o şekilde izlemeseniz de olur. Yani direkt üçten de başla, üçten üçü de izleyebilirsiniz ama dediğim gibi ilk iki film kesinlikle korku olarak e, çarpı iki yani. Çarpı iki hatta üç. Öyle efendim, evet.